Çok sıcak. Çıtır çıtır oldular. Gerçekten şahane oluyor. Milföy almaya hiç gerek yok. Bu şekilde de patatesli böreklerinizi, peynirli böreklerinizi, mercimekli böreklerinizi her türlüsünü de bu yöntemle yapabilirsiniz. Çıtır çıtır patatesli böreğimi yapmak için patatesleri yıkadım. Tencereye su aldım. Patatesleri haşlamaya bıraktım. Bu haşlanırken ben şimdi hamurunu yoğuracağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir börek yapacağız. Böreğim için malzemelerim bir tane yumurta, tuz, su ve sirke kullanacağım biraz da. Unum da var tabii ki. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle yumurtanın akını alıyorum yoğurma kabına. Şu şekilde sarısını da yüzüne kullanacağım için ayrı bir kaba alıyorum. Kasemin içerisine bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir su bardağı da su ekliyorum. Aynı bardakla 3 su bardağı da un ekleyeceğim. Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Şu şekilde yuvarlayalım. Üzerini bir bezle örtelim ve 15-20 dakika dinlensin. Patateslerim güzelce haşlandı. Şimdi bunları soyacağım. Sıcak sıcak soyup çatalla ezmemiz gerekiyor. Yoksa ezmeniz biraz zor olabilir. Bir tane kuru soğanı küçük küçük doğrayalım. Tavama şöyle bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı koydum tavaya. Doğradığım soğanları da ekliyorum. Soğanları biraz soteledikten sonra patatesleri üzerine ekliyorum.
Baharatlarını da ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzu birazcık az ekleyelim. Patatesimizi karıştıralım. Baharatları güzelce yedirelim. Harcımız hazır. Harcımızı soğumaya bırakalım. Hamurumu açıyorum. Biraz daha yoğuracağım. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde. Biraz daha yoğurmak istiyorum. 3 eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde şimdi tekrardan yumak yapacağım bunları. Patatesli böreğimin hamurunu da şu şekilde yağlayacağım. Bu şekilde yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum dinlendi. Şimdi patatesli böreğimi yapmaya başlıyorum.
Yumurta sarısının üzerine biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Hem sürmesi kolay oluyor hem de böreğimizin yüzü parlak oluyor. Şu şekilde güzelce çırpalım ve böreklerimizin yüzüne sürelim. Yumurtalarını sürdüm. 200 derecede yarım saat pişireceğim. Fırınızın durumuna göre değişebilir pişirme süresi. Fırınınıza göre siz ayarlayın. Yüzü kızarınca çıkarırsınız. Isıttığım fırına veriyorum şimdi. Patatesli böreğim harika oldu arkadaşlar. Milföy hamuru gibi kabararak pişti. Bakın çok güzel, çok lezzetli oldu. Şimdi tadına da bakacağım sizler için. İncecik, lezzetli bir börek. Bu tarifle bu böreği mutlaka deneyin. Yapın arkadaşlarıma afiyet olsun. Baharatları da çok yerinde olmuş. Çok lezzetli olmuş. Sizler de yapın. Sevdiklerinizle tüketin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Güzel tariflerde görüşelim. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın.